Hemisferlerine bakacak olursak bu iki tane hemisferden oluşuyor. Hemispherium cerebri diyoruz bunlara. Arada falx cerebri ile birbirlerinden ayrılıyorlar. Buradaki yara fissura longitudinalis cerebri adını verdik. Daha sonra bir tane hemisferdeki oluşumlara bakacak olursak. Şimdi beyin 4 tane, 5 tane lobdan oluşuyor. Lobus frontalis, lobus parietalis, lobus occipitalis, lobus temporalis, bir de burada görmediğimiz lobus insula var. Şimdi lobus frontalis'ten başlayacak olursak şuradaki sulcus centralis'in ön tarafında yer alan, burada sulcus centralis de buradaki parietal lobdan, sulcus lateralis de alt taraftaki temporal lobdan ayrılıyor. Şimdi buradaki 3 tane sulcusla 4 tane gyrus'a bölünüyor. Şuradaki sulcus precentralis, şuradan devam eden. Şuradaki sulcus frontalis superior, alt taraftaki de sulcus frontalis inferior. 4 tane gyrus'a ayrılıyor dedik. Şuradaki gyrus precentralis, şuradaki gyrus frontalis superior, gyrus frontalis medius, gyrus frontalis inferior. Şimdi daha sonra bu frontal lobun iç tarafına bakacak olursak, şimdi şurası komple gyrus frontalis superior adını alıyor. Şuradaki sulcus precentralis ile sulcus postcentralis arasında lobulus paracentralis adını verdiğimiz bir lob var. Şurada gördüğümüz oluk sulcus cinguli. Şurada gördüğümüz gyrus da gyrus cinguli adını alıyor. Şurada corpus callosum, bunun üstündeki oluğa da sulcus corporis callosi adını veriyoruz. Şimdi buradaki sulcus cinguli şurada üst tarafa doğru parietal loba doğru giderek sulcus marginalis, alt tarafta devam ederek de sulcus subparietalis adını alıyor. Şimdi frontal lob bitti. Daha sonra parietal loba bakacak olursak, şimdi ön tarafta sulcus centralis ile frontal lobdan ayrıldı. Şurada gördüğümüz oluk sulcus postcentralis. Şurada oluşan gyrus da gyrus postcentralis adını alıyor. Daha sonra şurada sulcus intraparietalis yer alıyor. Bu da iki tane yine gyrus ayırıyor. Şurası gyrus frontalis, gyrus parietalis superior, gyrus parietalis inferior adını aldı. Şimdi parietal lobda buradaki şurada gördüğümüz sulcus parieto occipitalis ile alt taraftaki occipital lobdan ayrılıyor. Şimdi alt tarafta occipital lob yer alıyor. Burada şurada gördüğümüz oluk sulcus parieto occipitalis. Şurada devam eden de sulcus calcarinus. Sulcus calcarinus bu occipital lobu iki tane parçaya ayırıyor. Şurada üst tarafta gördüğümüz cuneus parçası, alt tarafta gördüğümüzde sulcus lingualis parçası. Pardon, gyrus lingualis parçası. Şimdi şuraya cuneus dedik. Buradaki parietal lobun iç yüzdeki karşılığına da precuneus adını veriyoruz. Şurada gördüğümüz komplesini. Daha sonra buradaki oksipital lobun şurada bir tane sulcus görüyoruz. Buraya sulcus occipitalis transversa adını verdik. Bunun üst kısmına gyro occipitalis superior, alt tarafına da gyro occipitalis inferior adını veriyoruz. Şimdi temporal loba gelecek olursak, temporal lob şuradaki sulcus transversus, pardon, sulcus lateralis ile buradaki üst taraftaki parietal ve Frontal lobdan ayrılıyor. Şimdi burada iki tane sulcus var. Sulcus temporalis superior, sulcus temporalis inferior. Üç tane gyrus'a ayırdık. Gyrus temporalis superior, gyrus temporalis medius, gyrus temporalis inferior adını aldı. Şimdi bu gyrus sulcus lateralis buradaki üç tane parçaya ayrılacak. Buradaki ön taraftaki parçaya ramus anterior, şu yukarıya doğru giden parça ramus ascendens, arkaya doğru devam eden parça da ramus posterior adını alıyor. Şimdi buradaki ramus anterior ve ramus ascendens buradaki gyrus temporalis, gyrus frontalis inferior'u 3 tane parçaya ayıracak. Şu ön tarafta kalan parçaya pars orbitalis adını veriyoruz. Şuradaki ramus anteriorla ramus ascendens arasındaki parçaya pars triangularis adını verdik. Daha sonra bu ramus ascendens'in gerisinde kalan parçaya da pars opercularis adını veriyoruz. Şimdi daha sonra alt yüze bakacak olursak, şimdi alt yüzde gördüğümüz şu iç taraftaki gördüğümüz oluk sulcus collateralis. Şu dış tarafta gördüğümüz oluk da sulcus occipitotemporalis. Şimdi şuradaki uç taraftaki parçaya uncus adını veriyoruz. Şuradaki parça gyrus hippocampalis adını alıyor. Daha sonra şu iç tarafta gördüğümüz parça gyrus occipitotemporalis adını alıyor. Bunun biraz daha ön tarafına lateral parçası diyoruz. İç taraftaki parçasına da medial parçası adını verebiliriz. Şurada gördüğümüz parça da gyrus temporalis inferior'un bu tarafta görünen yüzü. Bir de bu şeyin kutupları var. Ön taraftaki kutuba polus frontalis adını verdik. Buradaki kutubuna polus frontalis, arka taraftaki kutupta polus occipitalis adını alıyor. Başka da sayabileceğim hiçbir şey yok zaten.